Umre yolculuğumuz evden başlıyor. Gece saat 12'de uçağımız var. Şimdi saat 11'de evden çıkacağız. Valizlerimiz hazır. Birazdan yola çıkacağız bakalım. Hadi bakalım hayırlısı. Böyle bir normal valiz, bir de böyle sırt çantamız var. Valizlerimizi aşağıya götürüyoruz. Heyecan nasıl Ali Bey?
Evet. Çok güzel bir duygu. Herkese Rabbim nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Bu da senin valizin. Hadi bakalım çıkalım. Şimdi havalimanına geldik. Eşyalarımızı geçirdik girişten. Ondan sonra böyle bekleme alanı var. Buraya geldik. Burada bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar havaalanına gelirken yanınıza kesinlikle su almayın. Çünkü çantalar arama yapılırken suları alıp çöpe atıyorlar. Çantanıza hani benim de yanımda su bulunsun diye kesinlikle yanınıza su almayın. Boşa gitmesin yani sularınız. Şimdi uçağımız hazır, biniyoruz artık. 3'ü 5 geçe kalkacak dediler. 3'e çeyrek var şu anda. Uçağımıza doğru gidiyoruz. Pegasus Hava Yolları ile gidiyoruz. Bakalım hadi Bismillahirrahmanirrahim. Giriyoruz şimdi. Aynı turizm şirketi aynı uçaktan almış. Bütün bizimle beraber kayıt olan ve bizimle beraber aynı turizm şirketinde olanlar aynı uçakla gidiyorlar. Bakalım uçağa binmek üzereyiz şu anda. Uçağımıza bindik. Bakalım. Diğer herkes de yerleşiyor.
في المال والأهل والولد. İlahi ya Rabbi, yapmış olduğumuz yolculuğumuzu makbul eyle. Yapacağımız ibadetlerimize kolaylıklar ihsan eyle. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklandır bizleri ya Rabbi. Şu mübarek topraklara layık eyle ya Rabbi. Sevdiğin kullar arasına dahil et. Bizimle birlikte selam gönderen, dua isteyen kardeşlerimizin dualarını duamıza dahil ettik. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Borçlularımıza eda nasip eyle ya Rabbi. Sağlık, sıhhatle şu güzel ibadeti tamamlayabilme hususunda bizlere güç ver, kuvvet ver, samimiyet ver, ihlas ver Allah'ım. Ey bizleri yoktan var eden Rabbim, sen çağırdın, biz de geldik, çağrına icabet ettik. Şu ibadetimizi senin istediğin şekilde yapabilmeyi nasip eyle. Önümüze çıkan her türlü engeli aşabilmeyi, sabır, sebatla menzile ulaşabilmeyi lütfeyle, ikram eyle, ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şimdi ve bundan sonra yapacağımız bütün ibadet ve dualarımızı kabul eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Buradan telefon hattı alırsanız 59 riyale alıyorsunuz. Türkiye'den de araştırıp gelebilirsiniz. Herkes buradan daha mantıklı dedi ama bana Türkiye'den daha mantıklı geldi. Yine de siz de bir araştırıp gelseniz hani en azından ne işinize geliyorsa, ne karınıza geliyorsa ona göre ayarlama yaparsınız. Şimdi otelimizden çıktık. Peygamber Efendimizin kabrini ziyarete gidiyoruz. Şu karşıda iki tane görünen minarenin oradan gireceğiz. Sağ ve sol kadın girişi, ortadan da erkekler girişi varmış. Yürüyerek ilerliyoruz. Otelimiz buraya 50 metre falandı, yakındı. Şimdi yavaş yavaş yürüyoruz. Salavatlarla gidiyoruz. Heyecan dorukta gerçekten. Çok çok güzel dakikalar, çok güzel bir an. Herkesin yaşamasını isterim gerçekten. İnanan herkesin bunu yaşamasını isterim gerçekten. Geldik arkadaşlar sonunda. Valla ağlamaktan çok da video çekemiyorum. İnsan bunu hani geldiğinde de yaşamak istiyor. Ama bunları da tekrardan hatırlamak istiyorum. O yüzden de çekiyorum. Şimdi tekrardan abdest olsanız da olmasanız da abdest alın dediler. Oraya abdest almaya doğru gidiyoruz. Böyle. Şu anda Türkiye'de kış ama burası gerçekten çok sıcak.
Ravza'ya doğru yürüyoruz. Çok yaklaştık inşallah. Yeşil Kubbe'ye doğru ilerliyoruz. Birazdan selamlama yapılacak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin
تعال جاي سامع.
Ya çok güzel bir havası var. İnsanı böyle huzurla dolduruyor. Harika. Bu Mescid-i Nebevi'de bu şeyle ters şemsiyeler var. Gölge olsun diye bunlardan yaptırmışlar. Bunu hem suyu toplamak için böyle ters duruyor. Bu akşam karardığında da bunlar kapanıyor. O zaman da her taraf hava almış oluyor. Bunları tasarlayan Almanya'da yaşayan bir Türkmüş. Yani çok da güzel, çok büyük aslında. Böyle ekrandan ben bakıyorum o kadar büyük görünmüyor da gerçekten çok çok büyük yani, devasa böyle, ama böyle olması çok iyi olmuş çünkü burası gerçekten çok sıcak. O yüzden yani herkes gölgeye kaçıyor. Maşallah çok çok güzel ya burası. Hava şu anda harika. Ocak ayındayız. 30 derece. Akşamları böyle 20-21, tam hava o kadar güzel ki böyle ne yanıyorsun ne üşüyorsun. Harika bir havası var. <laughs> <laughs> Burada Peygamber Efendimiz'i selamlıyoruz. Ve işte git gel nereden geliyorsak biz orada kim bize selam gönderdiyse onların hepsine bütün dualar yapılıyor. Yani herkes size Umre'ye giderken işte beni de selam götür diyorlar ya, işte bu onun için herkesin ettiği duaları burada selamlıyoruz ve Peygamber Efendimiz'e iletiyoruz. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bugünü yaşatan Rabbime gerçekten binlerce şükürler olsun. Bugün Medine'de ikinci günümüz. Ankara dan yola çıktık, ilk gün Medine'ye geldik. Bugün sabahleyin kalktık kahvaltıdan sonra, sabah namazından sonra kahvaltı edip ondan sonra tekrardan Ravza'ya geldik. Bedir ve Uhud Savaşı için burada toplanılıyormuş. Sallallahu aleyhi ve sellem burada orduyu dizayn edip buradan cihata doğru yürümüşler. Burada kenarda bir restoran gördük Medine'de. Fiyatlar böyle bu şekilde. Bunların yanına sadece bir sıfır koyarak kaç lira olduğunu bulabilirsiniz. Türk parası da geçiyor burada. Türk parası ödeyebilirsiniz. Doları kabul etmediler. Riyal ve Türk parası olarak ödemelerinizi yapabilirsiniz. Tur şirketimiz hurma bahçesine getirdi bizi. Şuralar hurma ağaçları. Şöyle bir satış noktası var herhalde. Bakalım şimdi nereden alıyoruz, ne kadardır? Size göstereceğim tek tek. Bahçenin girişinden içeriye doğru giriyoruz. Hurma bahçesinden. Hurma yiyecek misin Kaan? Ha niye? Hurma yenmez mi ya? Çok güzel. Ay bir de serin değil mi burası?
Hurma yerde mi çıkıyor, ağaçta mı?
Ağaçta. Bak şunlar hurma ağacı. Ha, böyle çok güzel. Böyle oturma yerleri var. Bakalım hurmalar neredeymiş. Şimdi gidiyoruz bakalım.
Türklerin genel hobisi. Buradaki hurma ağaçlarına bile kendi isimlerini yazmışlar yani böyle. Bütün her yere şöyle. Hani bunlara ne gerek varsa böyle. Bir sürü çeşit hurma var. Burada böyle tek tek paketli var. Şu Peygamber Efendimizin diktiği ilk hurmaymış. Böyle erik kurusu gibi. Böyle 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 devam ediyor. 24 riyal, 25 riyal, 30 riyal, 31 riyal böyle. Kalite kalite değişiyor fiyatları. Böyle buradan da istediğini satıyorlar. Bir de eğer ki götürmek istemezsen Türkiye'ye gönderiyorlar. Kilosunu 8 riyalden gönderiyorlarmış. Hiç uğraşmayıp gönderiyor, evine gelsin dersen o şekilde. 80 liraya geliyor yani, o da pahalıya geliyor. Yine de tabii ki herkesin kendi tercihi. Böyle.
Tam 5 lira olacak. Yok. 6.
Öyle. Gece yatsı namazdan sonra şöyle bir çıkalım dedik. Dışarılar yine aynı şekilde kalabalık. Böyle burada restoranlar var. Şöyle Hilton buraya da yapmış. Hilton Otel var şurada. Yürüyelim bakalım. Ne taraftan gidiyoruz? Ha, alışveriş merkezi buradan giriliyormuş. AVM'yi istiyor. Şöyle bir girelim bakalım. Burası Tayyiba AVM'nin içi. Burada ünlü bir AVM'ymiş burası. Böyle kat kat aşağılara doğru. Altıncılar, gümüşçüler falan var. Şöyle. AVM'nin çıkışı direkt bağlandık. Buraya kapanmamış şemsiyeler. Gece kapanıyor diye biliyordum ama şemsiyeler açık duruyor.
Ya bana göre hiçbir şey yok.
Böyle kuyumcular var. Dükkanlar. Burası Hurmacı Ali. Burası. Gezimizin 3. günündeyiz.
Biraz yorgunsunuz biliyoruz. Burada biraz anlatmamız icap ediyor. Şöyle sizi Okçular Tepesi'nin eteğine doğru alalım. Şöyle bir oturun isterseniz. Dinlenin.
Burası Okçular Tepesi.
Uhud Savaşı'nda Hazreti Peygamber sol tarafını aldığı bu tepeye düşman kuvvetlerinin arkadan saldırmalarını ve Medine'ye girmelerini önlemek için Abdullah bin Cübeyr kumandasında 50 kişilik bir okçu birliği yerleştirmişti. Bundan dolayı kaynaklarda Cebelül Rumat yani Okçular Tepesi olarak adlandırılıyor burası.
Burası Uhud Dağı. Burası Hazreti Hamza'nın mescidi. Şöyle. Şu komple baştan sona kadar değil mi? 8 kilometreymiş. Komple Uhud Dağı.
Oradan başlıyor havalanına kadar.
Havaalanına kadar Uhud Dağı. Burası Okçular Tepesi. Burası Uhud Savaşı şehitliği. Şu ortada görülen yerde Hazreti Hamza'nın mezarlığı. Arkadaşlar Medine'ye geldiğinizde hurmayı hurma bahçesinden değil de daha uygun güzel hurma almak için şimdi bakın şurası yeşil kubbe olan kapıdan çıkıyorsunuz. Burada Gamame Camisi var. Kuşlu Cami de deniyor. Böyle döndüğümüzde Kuşlu Cami sağımızda kalıyor. Burada Tayyiba Otel var. Tayyiba Medina Otel. Şöyle göstereyim. Bu otelin hemen bu yanından, bakın otelin tam dibinden böyle sola dönüyorsunuz buradan. Şöyle hemen şu çıkan adam var ya, o adamın çıktığı yere sola dönüyorsunuz. Tam burası hurma alma yeri. Uygun gerçekten hurma. Biz 27-30 denilen, yani bahçede 27-30 Suudi Arabistan riyali denilen paraya biz burada 15 riyal aldık. Gayet de güzel. Yardımcı da oluyorlar. İçeride kendisine Kasımpaşalı Osman denilen birisi var. O hepsine, yani size her türlü yardımcı oluyor. Böyle. Tam yerini iyi bilin diye şöyle çekiyorum. Şurası Gamame Camisi. Tayyiba Medine Otel. Şurası, tam şurası giriş kapısı. Hurma alınan yer arkadaşlar.
Biz ilk önce Medine'ye geldik Ankara'dan. Şimdi Medine'de 4 gün kaldık. Artık Mekke'ye gideceğiz. Buradan Mekke yolculuğu başlayacak. Ben Medine'yi ayrı, Mekke'yi ayrı olarak video çekiyorum. Bundan sonraki videom Mekke videom olacak. İnşallah oradaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.